Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, kahvemiz güzelce içildi, kapatıldı güzel balıklar için. Ay yükselen güneş burcu balık olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım. Ben buradayım. Siz sadece e, vakit saatinizi bekleyin. Ben de size güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Size geldikçe bu uğurlu enerjilerin size ne kadar faydalar getirdiğini göreceksiniz. Evet güzel balıklar, güzel niyetlerimizi edelim. Etmeden önce her zaman diyorum şu ücretsiz abone, beğeni, yorumları yapmayı unutmayın. Güzel kardeşlerim, destekle, hak edişle bazı şeylerin daha güzelleştiğini, daha hızlı şekilde hareket ettiğini göreceksiniz. Evet, neyse halimiz diye şöyle balıklar için kaldıralım. Bakalım. Balıklar, bakın müjdeli bir haber de sizleri bekliyor ve hızlı bir işiniz olacak. Evet, hızlıcana, hani bu kadar da olmaz dediğiniz hızlıcana bir işiniz olacak. Evet, sıkıntılarınız yok. Kafalarınızda bazı şeyler hani böyle gidip gelip e, kararsız, hani böyle nasıl bir konu hakkında karar verme aşamasındasınız. E, fakat öyle sıkıntı mıkıntı yok. Etrafınızda ferahlı aydınlanmalar var. Anahtarınız var. O anahtar da sizi e, gerçekten bekliyor ve önündeki engeller de kalkmış bir durumda bekliyor. Onunla da bir zamanı nasıl diyeyim? Bir birkaç ay içinde bu anahtarla ilgili güzel gelişmeler olacak. Kimilerine göre daha kısa zamanda da olabilir. Kimilerine göre de olmuş da olabilir ama bekleyen kardeşlerimin için dedim ya, bir iki ay, birkaç ay içinde bu anahtarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Bu anahtar evle ilgili olabilir, arabayla ya da işiniz, yapacağınız atılımlarla ilgili bir anahtar olabilir. Ü harfini gördünüz mü? İsminde, soy isminde Ü harfi olan kardeşlerim. Özellikle bu Ü harfi, Z harfi, beş rakamı, üstünde de A rakamı. Bunlar daha hızlı olacak. Tamam, ötekinlerde de olacak da A harfi yine burada yukarıda, A, R de bu da sanki böyle yapacağınız şirket işle alakalı da olabilir. Çünkü büyük bir harflerle, süslü harflerle olduğu için diyorum güzel kardeşlerim. Evet, e, iki yaka arasında gidip geliyorsunuz. Hani nasıl diyeyim, iki yer tarafında da iki yaka arası diyeyim. E, yani bir yerden bir yere hep böyle sizde şey var, koşturmaca var. E, siz aslında olduğunuz yerde istiyorsunuz. Hani dediğim iki yaka nasıl diyeyim? Her konuda iki, iki şeyde kalmışsınız. Hani böyle tam böyle ortada, hani siz bazı konuların, yapacağınız işlerin, her şeyin özel hayatınızda da tam böyle ortada sakin istiyorsunuz ama e, E, sizde ben hep böyle koşturmaca görüyorum. Hep böyle iki şeyin arasında kaldığınızı görüyorum. E, nasıl diyeyim? E, hep bir, bir şeyler için iş olsun, özel hayat olsun, hangi konuda ol, olursa olsun hep böyle bir e, kendinizden fazlasıyla efor sarf ediyorsunuz. Evet, ben bunu şimdi tam iyi anlattım. Kendinizden fazlasıyla efor sarf ediyorsunuz. E, ve bu da sizi tabii ki bedenen, ruhen birazcık daha yıpratıyor, daha yoruluyorsunuz. Konuştuğunuz iki üç konu var ve bunlar aydınlığa çıkacak. Tamam, bazı tereddütler olabilir, karamsarlıklar olabilir ama bunlara kafayı takmayın. Bunlar güzel aydınlıklarla sonuçlanacak. Ee, size güzel e, getirimleri olacak. Bu getirimlerden sonra üç konu hakkında aydınlıklar yaşayacaksınız. Bir konular, bir konulardan birisi yaşam alanınız. Çünkü dediğim gibi bakın buradan nasıl diyeyim, iki şeyin arasında kalıp hep koşturmaca var. Birisi yaşam alanınızla ilgili. Sanki böyle nasıl diyeyim, siz e, daha böyle sakin bir hayat mı istiyorsunuz ki balıklar severler böyle koşturmacayı şeyi de, artık yoruldunuz mu ne? Şurada da bir sar, bakın el ele tutuşmuş sarılmış özlem duyduğunuz, uzun zamandan beri ayrı olduğunuz kişiyle de kavuşma olayını görüyorum. E, bu kişiyle de güzel bir hayat kurmak için bir yerlere yöneleceksiniz. Artık e, diyeceksiniz ki ben bayağı çabaladım, çok e, yoruldum. İstediğimiz, e, kafamızın uyduğu şekilde devam edebiliriz. E, yollarınız da açık güzel kardeşlerim. E, her şekilde de ne, nasıl da ne yapmak istiyorsanız da yollarınız açık. Bu kişiyle kavuşacaksınız. Bu kişiyle güzel bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Güzellikler. Şurada da böyle bakışları böyle dışarıya doğru kabarmış birisi var. Bu siz misiniz ya da eşiniz, sevdiğiniz mi bilmiyorum. Birazcık şey yaramazlıklar var ama onunla da ilgili güzel gelişmeler olacak. Bu kişi nasıl diyeyim? E, çünkü bu kişi e, siz mi çok dua edeceksiniz ya da büyüklerden birisi mi çok dua edecek? Doğru yolu, hani aydınlıklı yolu bulacak. Ondan sonra da daha güzel bir hayat onu bekliyor. Onunla birlikte tabii ki sizi de bekliyor. Güzel böyle nasıl diyeyim e, bir haber. O haberden sonra güzel bir kutlama e, sizleri bekliyor. Çünkü ben burada tavuk gördüğüm dijital bir e, şey olduğu için yumurtlayan, çoğaltan, üreten bir varlık olarak gördüğüm için belki gebelikle ilgili ya da çocuğunuz, çocuklarla ilgili tedavi mi oluyorsunuz ya da kendi sağlığınızla ilgili bir e, tedavi mi oluyorsunuz? Onunla ilgili güzel gelişmeler olacak ve mutlulukla birlikte şükrederek ileriye doğru bakacaksınız güzel kardeşlerim. De bir konuda da hakkında da e, nasıl diyeyim, başarı, kutlama görüyorum. Şurada aile meclisinde toplanacaksınız. bir, iki, üç, dört, en az dört kişi var. Daha fazlası da olacak da ben burada dört kişiyi net gördüm. Bir konu hakkında bir araya geleceksiniz. Toplantılar olacak ve bu toplantıdan sonra kazançlı olan siz olacaksınız. Sizin söylediklerinize hak verecekler. Evet, e, Doğru söylüyormuş. Bu, bu konuda gerçekten fikirleri çok çok iyiymiş denecek. Siz e, başarıyla e, sizin sözleriniz geçerli olacak. Bu toplantıdan karlı olan siz çıkacaksınız. E, sonradan keyfini çıkaracaksınız güzel kardeşlerim. Evet, e, hayatınız eğlenceli, koşturmacalı, gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Hep böyle birileriyle karşılıklı konuşmalar, fikir, şu aralar çok karar alma neticelerini görüyorum. İki, ikili olarak karar alma, ailesel olarak karar alma, iş hayatında karar alma, hep böyle bir karar alma noktasındasınız. Her şekilde de sonuçlar güzel olacak. Bakın görüyor musunuz? Ne güzel aydınlığa çıktı. Ben hani burada zaten anlatırken hani dedim ya karar almalar sonuçta kazançlı siz çıkacaksınız. Bakın ay doğacak. Hayatınızda ay doğacak. Yani aydınlıklar sizi bekliyor. Alacağınız kararlar, vereceğiniz kararlar sonrasında gerçekten aydınlıklar sizi bekliyor. E, beğeniler, alkışlar sizi bekliyor güzel kardeşlerim. Tabağımıza da geçelim. Şöylece de yani her şekilde e, güzel aydınlıklı olacak yapacağınız hamleler, kararlar sonrasında e, güzel sonuçlar, güzel e, günler sizleri bekliyor. Evet, şöyle tabağımıza da geçelim. Bu içinizden atamadığınız ne? Sizi içten içten düşündüren ne? Unutamadığınız ne güzel e, balıklar? Ağzımdan da başka bir şey çıkacak diye de böyle. Çünkü benim ağzıma hani tamam düşünce olarak e, burcuya yöneliyorum da bazen dil sürçmesi oluyor. Bakın müjdeli haberi görüyorsunuz. Açtığımda çıktı. Böyle içinizde aklınıza geldikçe böyle bir kişi var. Onu unutamıyor musunuz? Onunla ilgili hani atamadığınız şeyler mi var? Tamam, şimdiki hayatınızdaki olduğunuz kişiyle çok mutlusunuz. İleriye doğru çok güzel pozitif şekilde kararlar alacaksınız. Güzel yönlere gideceksiniz. Fakat hala da sizi kaç sene öncesinde etkileyen birisi var. Bu kişi aklına geldikçe böyle nasıl diyeyim şeye dönüyorsunuz. Kendi iç dünyanıza kapanıyorsunuz, agresifleşiyorsunuz, ağlama krizlerine giriyorsunuz. Bunları yani bir şekilde kendinizi arındıracaksınız. Nasıl şeyler yapacaksınız? E, destek mi alacaksınız? Güzel kardeşim, böyle hani geçmişle de yaşanılmıyor. Geçmişi artık bir şekilde de hani bir tarafa kaldırın yani. Tamam, e, unutun demiyorum. Hiçbir şey unutulmuyor. Yaşanmışlıklar şeyler de. E, fakat çok da böyle kendinizi hani şey yapmayın. Çünkü odaklanamıyorsunuz. Bu sefer şu andaki yaşadığınız hayata, yaşadığınız kişiye kendinizi tam verimli olarak odaklayamıyorsunuz ve yansıtıyorsunuz. Belli mesela çok güzel mutlu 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 giderken bir şekilde o kişi aklınıza geliyor ya da ondan bir söz geliyor. Bu sefer ne oluyor? İpler kopuyor. Karşınızdaki enerjinizi veremiyorsunuz. Onun için de karşı kişiye de haksızlık oluyor. Siz kendinizi düşünün. Geçmiş geçmişte kaldı. Bitirin artık.
E, artık o kişiden gelecek size laf getiren kişilerle de görüşmeyin derim bence. O ortamlara tekrar tekrar girmemeye çalışın. Çünkü ortamlara girdikçe, o kişiden laf geldikçe, o kişinin mutluluğu ya da yaptığı hamleler, yaptığı şeyler sizi da, e, hep geçmişe sürükleyecektir. Bence o, o ortamdan kopun. Zaten bakın fincanda gözüküyor. Karşınızdaki kişiyle güzel bir kararlar alacaksınız. E, farklı bir yöne doğru yöneleceksiniz ki o öyle yaparsanız çok iyi kararlar alırsınız, güzel hamleler yaparsınız ve sizi yakın gelecekte güzel bir haberler bekliyor. Çok şaşıracağınız, ağız hayretler içine kalacağınız güzel haberler alacaksınız. Sizi sevindirecek. Ya ben kendi kendime niye kendimi yemişim diyeceksiniz senelerce diye. Evet, e, bir de e, karşınızdaki şimdi nasıl diyeyim, hayatınızdaki olan kişinin de bazı gizemleri var, sırları var. Onları da öğrenmeye bakın. Tam güvenilir mi? Tam onunla birlikte ilerleyebilir miyim diye. Ee, eğer dürüst, hani tam böyle gidebil, sizinle sonuna kadar gidebileceğiniz kişi ise ilerleyin derim güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım iki bin yirmi beş sizlere en güzel, gönlünüzdeki en iyi şeyleri getirir. En iyi hayat şartlarını sunar. Keyfinizce yaşamlar getirir. Çok çok iyi olun güzel kardeşlerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.